Bir telefon almıştım ben eşime hediye olarak. Pahalı bir telefondu. Ben kullanmam deyince ben de bunu satışa koyup değerlendirmek istedim. Bir gün sonra bir şahıs aradı beni. Bugün gün içinde olursa telefonunuzu almak istiyorum dedi. Bana kendini Antalya'da doktorum, kadın doğum uzmanıyım diye tanıttı. Nasıl alacaksınız dediğimde benim yanıma bir arkadaşını gönderip telefonu inceletip inceledikten sonra parayı hesabıma atıp telefonu alacağını söyledi. Arkadaşımı yanınıza yolluyorum. Bana konumunuzu atın, IBAN bilgilerinizi atın, anlaşırsak alacağım dedi. Bir şahıs geldi. İşte beni Doktor Ömer Bey yolladı. Sizde bir telefon varmış. Onu almak istiyorum dedi. Tabii dedim, ben çıkardım verdim şimdi hani. Telefonu aldı şeye koydu, arabasına koydu. Abi biz gidelim dedi. Dedim nereye gidiyorsunuz? Hani para hesaba gelmeden nereye gidiyorsunuz? Ondan sonra parayı yolladık biz abi dediler. Kime yolladın kardeşim? Dedi Ömer Bey yolladık dedi. Ömer Bey'in telefonuymuş dedi. Nasıl bir oyuna geldin dedim. Yani orada eyvah dediler ama iş işten geçmişti tabii. Karakola gittik, şikayetçi olduk beraber. Savcılığa gitti, suç dilekçesini verdi. Ama tabii bir şey çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Telefonun değeri 55 bin lira. Şahıs ucuz telefon var diye 35 bin lira bir parasını kaptırmış. O telefonu kapattı. Bir daha ulaşamadı o telefona kimse. Ama tabii benim telefonum gene internette olduğu için 15-20 gün sonra aynı numaradan aynı şahıs beni tekrar aradı. Galiba beni aradığını unuttu. Sanırım ağına başka insanlar düşürmeye çalışıyordu yani. Telefonu kapandı artık. Artık ulaşamıyoruz. İnsanların anlaması çok zor yani. Hani kimse kendini kanmayacağım sanmasın yani. Böyle tezgahlar hazırlıyorlar ki insanların kanmaması mümkün değil yani. Benim telefonuma kendi telefonu gibi başkasına satmaya çalışıyor yani.